İkinci kalıbımız ise mef'il değerli arkadaşlar. Mef'il. Hatta şunu çizelim ve ayıralım diğer kalıptan. Evet, ikinci kalıbımız mef'il. Mef'il kalıbı. Yine bir mastar yukarıya misal olarak yazalım. Altına da mekan ismini yazalım arkadaşlar. Evet, birinci misalimiz yine sülasi mücerret bir mastar olarak secd. Mastarımızı verelim arkadaşlar. Secd. Başını yere koymak demektir. Secd. Başını yere koymak. Peki başın yere konulduğu yere biz ne ad veririz? Mef'il kalıbında mescid. Mescid. Yani secde edilen yer. Başın yere konulduğu yer anlamında. Mescid. Mescid. Mesela değerli arkadaşlar, bir diğer misalimiz rücu. Rücu. Evet. Rücu geriye dönmek anlamına gelir. Geriye dönülen yer anlamında değerli arkadaşlar biz yine mef'il kalıbında merci mekan ismini kullanırız. Merci veya merci müracaat edilen yer anlamına da gelir. Merci, müracaat edilen, rücu edilen, dönülüp kendisine başvurulan yer anlamına gelir. Merci değerli arkadaşlar. Müracaat edilen, rücu edilen, dönülen yer anlamına geliyor. Mesela nüzul değerli arkadaşlar bir diğer misalimiz. Nüzul. İnmek demektir. Nüzul, inmek, nazil olmak. Peki inilen yere ne ad verilir? Yine ismi mekan mef'il kalıbında menzil, inilen yer. Arkadaşlar menzil. İnilen yer demektir. Menzil. Sonra cülûs, oturmak demektir arkadaşlar. Cülûs.
Cülûs. Peki bu eylemin gerçekleştiği mekan ismine, yani oturulan yere biz ne diyoruz? Meclis. Yine mef'il kalıbında bakınız asli harflerin F, ayın ve lam. Başına harekesi üstün olan bir mim harfi getiriyorum ve ikinci asli harfimi değerli arkadaşlar esreli olarak okuyorum. Mescid, aynen nasıl ki secd edilen, yani başı yere konan yer demek idi. Cülûs oturmak demek. Oturulan yere de biz mef'il kalıbında meclis diyoruz. Meclis. Meclis. Oturulan yer demektir değerli arkadaşlar. Mesela vaaz etmek. Sonunda ayın var. Arapçada koymak demektir. Yani bir şeyi bir yere koymak anlamına gelir. Peki konulan yer, bir şeyin bir yere konulduğu yer. Bir şeyin konulduğu yere biz mef'il kalıbında yine mevzi diyoruz arkadaşlar. Mevzi. Evet, mesela savaşlarda askerlerin savaşmak üzere konulduğu yer değil mi? Hepsinin konulduğu, bırakıldığı yerlere biz mevzi diyoruz. Konulan yer demektir. Yine bir misal daha verecek olursak arkadaşlar. Grub. Evet. Batma demektir arkadaşlar. Grub. Grubu şems. Güneşin batması. Peki bunun ismi mekanı, yani batan yer anlamında ne olabilir? Mef'il kalıbında yine mağrib. Mağrib. Batış yeri. Yani güneşin battığı yer olarak ifade edebiliriz. Garp cenahı. Mağrib. Güneşin battığı yer. Demek ki bizim ikinci veznimiz de değerli arkadaşlar, ismi mekan veznimiz mef'il veznimizmiş. Misalimiz de mescit, secde edilen yer, başı koyduğumuz yer, merci, dönülen ve kendisine müracaat edilen yer, müracaat yeri. Sonra menzil, inilen yer, meclis, oturulan yer, mevzi, konulan yer, mağrip, batan yer, güneşin battığı yer anlamına gelmiş oluyor.